Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir videoyla karşınızdayım. Evet, bugün sizlerle birlikte sadece köpek balığı lootuyla win almaya çalışacağız. Sadece ve sadece köpek balığı lootuyla. Evet, şöyle bir inelim. Biz, biz şunu bir alalım. Ya da almayalım. At git. Korkuyorum. Da köpek balığını avlamamız gerekecek. Aynen, şunu bir alayım ben. Şunu bir alalım. Bir. Kim sıktı? Bir, ama sakin bir kardeşim. Daha yeni geldik. Hemen hemen hemen. Hiç saygı kalmamış. Hemen sallıyor ya. Bak bak bak. Şunları alalım. Alamayacağım onu. Sadece köpek balığını avlamak için bunu aldım. Bir de köpek balığı bulmamız lazım. Merhabalar efendim, merhabalar. Köpek balığı var mıydı acaba? Ses kasalım. Ses. Ha, şurada adam var. Aman. Bu arada az önce görmediğiniz eğimim çok iyiydi. Dediğim gibi bir, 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 bir. Aha, köpek balığı. Şansa bak. Şanssız da olabilirim. Bir dakika, şunu bir almam lazım. Hayır. Lütfen köpek balığı. Köpek balığı bana lütfen saldırma. Ben kötü biri değilim. Aha, adam varmış. Asya. Tamam, adamı aldık. Köpek balığını almam lazım. Has. Kaç Mert, kaç. Kaç oğlum. Kaç kaç kaç. Hop. Lan. Aldı da aldı. Ya bak. Lan. Öl oğlum. Lan Faruk abi. Öl kardeşim, öl öl. Öl. Lan lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Faruk abi? Faruk abi ayıp ayıp. Faruk abi günah. Bu çocuk balığı sen böyle oturuyorsun Faruk abi. Faruk abi ne yapıyorsun? Ayıp değil mi? Resmen sana. Hop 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 Faruk abi ayıp ayıp.
Faruk abi. Faruk abi kolay. Yakıştıramadım Faruk abi senin gibi. Yakışıklı bir köpek balığına. Faruk abi son can. Ölüyorsun. Faruk abi. Az Faruk abi. Faruk abi ölme. Hayır. Hayır Faruk abi. Faruk abi dur. Ölme. Faruk abi. Faruk abi beni öldürme. Faruk abi öl. Faruk abi ya gerçekten bu mu Faruk abi? Ee, Faruk abi ölmem lazım. Mermi çekti Faruk abiler sadece. Bekle, şundan çıkmam mermi. Eee kaçmam lazım, kaçmam lazım. Faruk abi, Faruk abi. Beni yaptılar. Hayır. Alın böyle. Hayır, ateş etmeyin. Ateş etmeyin mübarek insanlar. Lan ya, ya böyle işler. Neler hep bana oyun oynanıyor. Kumpas kurmuş. Şunu içmem lazım ne yazık ki. Lan köpek balığı lootuyla dedik, köpek balığı çıkmadı. At at. Aa, ya Faruk abi ne yapıyorsun? Faruk abi. Lan çık. Çakma ben. Lan öl. Öl öl öl. Öl lan öl. Yapma yap. Ah. Ah ben böyle. Ah. Yemin ederim. <laughs> Az önce çok kötü şeyler oldu. Koku bombası. Maşallah maşallah. Başka köpek balığı bulmamız lazım. Evet, challenge'ı değiştiriyorum. Köpek balığıyla win almak değil. Sadece bu şeylerin şeyle win almak. Anladınız. Ee, botlarla botlardan çıkan şeyle win almak. Konuşamadım. Evet. Challenge değişti. Sadece köpek balığı değil artık. Oh be, çok kötü stres oldum. Bu botlardan çıkmadı. Şu botlar çıktı. Bu botlar çıktı. Bu yemin ederim çok bir sinir oldum. Bu da bottan çıktı. O yüzden içebilirim.
Oy. Stres oldum. Şunu alam ben. Atem tutem ben seni, şekere katan ben seni. Akşam ana gelince oy. Şu ateş böceklerini atalım. Ateş böcekleri, böcekleri, biri. Şunun yerine şunu alalım. Şunu şöyle değiştirelim. Tamam, güzel. Korktum, yemin ederim korktum. Alanda mıyım? Konforluya gidelim. Koltuğumu yapacaktım ha, ya da şuraya bir basayım ben. Aha. Gördüm. Kanka seni. Hadi be. Gel bakalım. Neredesin lan? Ani bitmiş. Yapım bitti. Çok kötü bir şey yapım. Kardeşim. Has ya ben böyle şey. Has ben böyle şey. Has ben böyle şey. <laughs> Baga girdim. Lan vurmam lazım benim ona. Anayı kim vurdu lan? Şerefsiz. Lan ateş etmeyin. Şerefsizler. Hayır. Hayır. Ahlaklar. Ahlaksızlar. Lanet olsun. Kesin öleceğim ha. Aha doksan altı. Ah be aldım. Ebe. Da di do di do. Di do. Bir daha vardı, o kimdi ya? Ateş ediyordu bana hatta. Ses kasmam lazım. Çok profesyonelim. Bana odun verin. Odun, odun. Please give me odun. Mermi de olur. Bana ateş etmezler değil mi orada? Merhabalar. Ya alamıyorum seni ne yazık ki. Güzel loot. Bir dakika, bir şey mi geldi? Yok gel. Geldi mi lan? Aman. Daha bir tane gelmiş. Öl. Tamam. Git sen. Gelme bir daha. Ya da gel çaktırmadan.
Bunda kırk dört, kırk dört. Şancı mermim yok. Öldürdüğüm adamın da alamıyorum ki dur. Aha. Şerefsiz, sen orada mı yüzüyorsun? Dur gelem yanına. Az. Alan geliyor, alan geliyor. Koş Mert, koş. Topuna kuvvet. Koşuyorum. Faruk abi koşuyorum. Faruk abi ileride gördüm. Adam orada. Kaç skam? yetmiş. yetmiş mi? Abi. Şimdi şöyle. Has be. Has be. Has be. Bu ne? Has be, has be, has be. Tövbe. Tövbe. Has be, tövbe. Tövbe. Has be. Hayır. I haven't. Şundan çık. Çık mermi. Mermi. Altı mermi tamam güzel. Dido. Dido yarim dido. Dido ya. Ateş etme. Ateş etme. Silahını bırak. Şimdi neredesin acaba? Yüzmüyorsun değil mi? Kardeşim sen oradasın bak. İçimden bir ses diyor ki sen bana pusu kuruyorsun. Yapma. Bunu yapma. Bana bunu yapma. Arkamda mısın? Değilsin. Hayır, alancık geliyor. Şunu almam lazım artık. Ya da buna. Abi A R çıkmadı. A R. Adamlardan niye A R çıkmadı ki? Şunu alasım var. Ama almayacağım. Ona biri ateş ediyor bak. O adama ne oldu çok merak ediyorum ya. O adama ne oldu harbiden? Herhalde ne olduğunu şimdi anlayacağım. Anladık bile. Olmuş. Daha adamı göremiyorum. Dalmak istemiyorum. Çok bir şeyim yok zaten. Canım da az. Uzaktan. Sniper denelim önce. Ananı. Of, şeyim de bitmiş ya, lanet olsun. Allah. Nasıl bitiyor hemen bunlar da? Hayır. No, hayır. O kadar bekledim tam kafadan headshot atayım diye.
<laughs> Ha ha ha, nasıl geçti ya? Lan. Aha gördüm. Lan beni görmüyor musun aga? Oh be. Ne? Nasıl bir maçtır? Ya silahları almıyorum. Sadece şeyleri alıyorum. Ah, mavi balık. Almak istiyorum. Siz bir videoyu durdurun ya da ileri sarın. Beyler videoyu ileri sarın. Bakmıyorsunuz. Anani. Gördüğünüz gibi görmüyorsunuz artık. Aha. Güzel beyler. Beyler bakmadınız. Görmediniz. Kör oldunuz. Tövbe tövbe. Ama görmediniz beni yani. Aa lanet olsun. Öl. Öl. Tamam. Benim iki tane var. Dariro dido dido yarim dido. Merhabalar merhabalar. Selamlar selamlar. Birileri var mıdır yok mudur? Bence şurada birisi bak. Ateş etmeyin. Silahını bırak. Ateş etme. Nereden geliyor? Aha. Yok oradan gelmiyormuş. Şurada, ha şuradan geliyor bak. Lan. Anan. Lan ben böyle şey yemedim. Hayır. Kaldım burada. Aa şey zannettim ya. Bak oraya gidip koku bombası atsam. Ne kadar işe yarıyor. doksan altı. Ya doksan altı vurdum sadece. Gel buraya. O canını doldurur ki. Ne olsun böyle işler. Böyle işler müdürü. on altı kişi kalmış, ateş etme. Ateş etme. Kardeşim ateş etmesene. Niye ateş ediyorsun? Aa! Random build. Challenge.
Şöyle şurayı da kapatak. O da değil mi? Bu her yere bir şey koyuyor da bu adam nerede? Ay yemin ederim stres oldum. Stres oldum, stres. Kardeşim aç şu duvarı. Aç. Aç. Kamu malı. Onlar onlar. Onlar. Çık ortaya çık. Pis. Lan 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 lan. Lan lan ne oluyor lan? Lan tövbe. Ananı. Lan anı. Ama harbiden yani. Hadi bakalım. Aha. Gördüm. Hadi be. Belki nerede la bu? Harbiden. Ana bitti benim de yapım. Ah. Ya onun yapısını alsam ne olur ki ya? Hadi ya. Hayır. Lanet olsun, niye sadece bunun lootuyla oynuyorum? Var ya. Ya ben böyle neler Hayır alan. Please. I'm not ready to die. No. Zaten minnacık canım var. Avlamışım da. Lan yapım da yok. Yapım bitti hocam. Hocam hocam. Hocam. Yapım bitmesi normal mi? Hocam. Hocam ben burada şerefsiz şerefsiz burada adamları kesiyorum da yani. Bir şey olmuyor değil mi hocam? Hocam alan yine geliyor. Alan seni sevmiyorum. Alan. Ayrılmak istiyorum alan. Ne olsun. Üç kişi kaldı. Ve canım yok. Yapım da yok. La işe ben. Eh. Aa doksan altı. Hadi be hadi be. Hayır. Vay. Niye? Niye? Lan gelme ya. Hayır, no no. <laughs> otuz sekiz canı kalmış. Bir tane daha vursam ölüyorum. Evet arkadaşlar, bu videoda böyle oldu. Kaç kilim var merak ettim ya. yedi avlamam varmış. <laughs> Yine de güzel oldu arkadaşlar. Evet, bu video köpek balığı lootu değil. Çünkü Faruk abi ya da adını unuttum. Bize loot vermedi. Sadece mermi verdi. O yüzden ben de e, bot lootuyla win almaya çalıştım arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.